Bugünkü detaylı analizimize hoş geldiniz. Bu bölümde özellikle dövüş sporlarıyla uğraşanların yakından bildiği bir konuya, yani boyun ağrısına odaklanıyoruz.
Evet, oldukça yaygın bir sorun maalesef.
Elimizdeki kaynak da bu ağrıyı hafifletmek için özel bir tedavi kombinasyonunu inceleyen oldukça güncel ve spesifik bir bilimsel çalışma. Eğer fizik tedavi, sporcu sağlığı gibi konulara ilgi duyuyorsanız, hani pratik bilgiler edinmek istiyorsanız bu inceleme tam size göre diyebiliriz.
Kesinlikle pratik sonuçları olan bir çalışma.
İnceleyeceğimiz makalenin tam başlığını da verelim. Manuel terapi ve kuru iğneleme kombinasyonu, dövüş sporları atletlerinde akut boyun ağrısını, kas tonusunu ve sertliğini etkili bir şekilde iyileştirir. Randomize kontrollü bir çalışma.
Uzun bir başlık ama konuyu net özetliyor aslında.
Evet, yazarları da Adrian Kużdzał, Filipe Manuel Clemente, Sebastian Klich, Adam Kawczyński ve Robert Trybulski. Makale, Journal of Sports Science and Medicine dergisinin 2024 yılı 23. cildinde yayımlanmış. Amacımız da işte bu çalışmanın öne çıkan bulgularını, pratik anlamlarını sizin için biraz damıtmak, konuşmak.
Aynen öyle.
Peki, neden özellikle dövüş sporcuları ve boyun ağrısı ve bu çalışma tam olarak neyi ortaya koymayı hedefledi? İsterseniz konuya buradan bir girelim.
Tabii, şöyle başlayalım. Dövüş sporları yani doğası gereği boyun bölgesi için oldukça riskli. Bunu biliyoruz.
Evet.
Sürekli tekrarlayan baş ve omuz hareketleri var. Antrenmanlarda veya müsabakalarda alınan darbeler var. Yüksek antrenman yükleri var. Tüm bunlar ne yapıyor? Boyun kaslarında aşırı kullanıma ve zorlanmaya yol açıyor. Sonuçta da kas dokusu içinde miyofasyal tetik nokta dediğimiz, hani elle de hissedilen aşırı hassas, ağrılı düğümcükler oluşabiliyor.
O meşhur tetik noktalar.
Aynen. Bu tetik noktalar sadece ağrı yapmakla kalmıyor tabii. Aynı zamanda kaslarda bir sertliğe, hareket kısıtlılığına yani fonksiyon kaybına da neden oluyor.
Çalışmada da vurgulandığı gibi bu hani basit bir ağrıdan öte bir durum. Yani sporcunun performansını düşürebiliyor, sakatlık riskini arttırıyor, hatta kariyerini bile tehdit edebilen bir noktaya gelebiliyor.
Kesinlikle öyle. İşte tam bu noktada fizik tedavi önemli bir rol oynuyor. Bu çalışmada iki popüler fizik tedavi yöntemine odaklanmış.
Nedir onlar?
Birincisi manuel terapi, özellikle de iskemik kompresyon yani IC tekniği. Bu teknikte terapist o tetik noktayı elle bulup üzerine belirli bir süre, genellikle 60-90 saniye kadar sabit bir basınç uyguluyor. Amaç ne? Basınç kalktıktan sonra bölgeye kan akışını arttırmak, oradaki iyileşmeyi teşvik etmek. İkinci yöntem ise kuru iğneleme yani dry needling diyen.
Evet, onu da çok duyuyoruz.
Burada çok ince iğneler kullanılıyor. Akupunktur iğnelerine benziyor aslında.
Doğrudan kas içindeki o gergin tetik noktalara batırılıyor. Hedeflenen etki de kas spazmını çözmek, lokal kan akışını iyileştirmek ve ağrı sinyallerini biraz değiştirmek.
Peki bu iki yöntemi tek tek değil de özellikle kombinasyonunu, yani manuel terapiye eklenmesinin etkisini araştırmak neden önemliydi? Literatürde bu konuda bir belirsizlik mi vardı? Şey miydi?
Evet, tam olarak bu noktada bir boşluk vardı aslında. Yani kuru iğnelemenin tek başına etkinliği veya başka yöntemlerle kıyaslanması üzerine çalışmalar vardı. Ama sıkça kullanılan manuel terapiye eklendiğinde ne kadar ekstra bir fayda sağladığı, bu kombinasyonun bir sinerji yaratıp yaratmadığı konusunda net, güçlü kanıtlara ihtiyaç duyuluyordu. Özellikle de dövüş sporcuları gibi spesifik bir popülasyonda bu kombinasyonun etkileri yeterince araştırılmamıştı. Bu çalışma işte bu spesifik soruya cevap arıyor.
Anladım.
Çalışmanın temel amacı şuydu. Akut boyun ağrısı çeken dövüş sporcularında manuel terapiye ek olarak gerçek kuru iğneleme uygulanan grubun, buna MTDN grubu diyelim isterseniz, sonuçları ile sadece manuel terapi ve plasebo yani etkisiz sahte bir iğneleme uygulanan kontrol grubunun CG sonuçlarını karşılaştırmak.
Neleri karşılaştırmışlar peki?
Nelere baktılar? Boynun ne kadar hareket edebildiğine, yani hareket açıklığı ROM, boyun kaslarının maksimum ne kadar güç üretebildiğine, izometrik güç Fmax, kasın dinlenme halindeki gerginliğine, kas tonusu MT. Kasın pasif direncine yani kas sertliği MS ve ağrıya ne kadar hassas olduklarına, daha doğrusu ne kadar basınca dayanabildiklerine, ağrı basınç eşiği PPT, bunlara bakmışlar.
Anlıyorum. Araştırmacılar da doğal olarak bir tahminde bulunmuşlar tabii. Demişler ki kuru iğnelemeyi ekleyen kombine tedavi, yani MTDN, tek başına manuel terapiden, yani CG'den daha etkili olacaktır.
Evet, hipotezleri buydu.
Çalışmanın yöntemine de kısaca bir değinelim isterseniz. Sonuçların güvenilirliği açısından önemli bir detay var gibi duruyor. Bu bir randomize kontrollü çalışma, yani RCT. Katılımcıların hangi gruba atanacağı tamamen şansa bırakılmış.
Evet, bu önemli.
Bir de tek kör uygulanmış, yani tedaviye alan sporcular gerçek iğne mi yoksa sahte iğne mi aldıklarını bilmiyorlardı. Bu da hani beklentilerin sonuçları etkilemesini önlemek adına kritik bir nokta sanırım.
Aynen öyle. Bunlar bilimsel çalışmalarda güvenilirliği artıran standart yöntemler. Çalışmaya MMA, Judo, Brezilya Jiu-Jitsu'su gibi farklı branşlardan boynunda akut ağrı ve aktif tetik noktası olan 30 sporcu katılmış.
30 kişi.
Evet, 30 sporcu.
Rastgele iki gruba ayrılmışlar. MTDN grubu gerçek kuru iğneleme ve manuel terapi almış. CG grubu ise sahte iğneleme, yani iğne cilde batırılmamış, sadece dokundurulmuş ve manuel terapi almış. Her iki grupta birkaç gün arayla toplam 3 seans tedavi görmüş.
Ve ölçümler farklı zamanlarda tekrarlanmıştı bir başlangıçta, ilk seanstan sonra, tüm seanslar bittikten hemen sonra ve bir de tedavinin bitiminden 72 saat sonra.
Aynen, 4 farklı zaman noktası var.
Ölçülen parametreleri tekrar bir hatırlayalım. Kas tonusu, kas sertliği, ağrı eşiği, kas gücü ve hareket açıklığı.
Evet.
Peki gelelim en merak edilen kısma. Sonuçlar ne gösterdi? O kombine tedavi, yani iğneyi eklemek gerçekten bir fark yarattı mı?
Evet, yarattı. Sonuçlar oldukça net ve bazı açılardan da ilginç diyebilirim. Kombine tedavi alan MTDN grubu sadece manuel terapi olan kontrol grubuna CG kıyasla kas tonusunu, yani kasın o dinlenme anındaki gerginliğini azaltmada istatistiksel olarak anlamlı derecede daha etkili bulundu.
Anlamlı derecede.
Evet, aynı şekilde kas sertliğini, yani kasın pasif gerilmeye karşı direncini azaltmada da MTDN grubu anlamlı ölçüde daha başarılıydı. Bu farklar özellikle 3. seanstan sonra belirginleşti. Hatta şunu da ekleyeyim, kas sertliğindeki iyileşme son tedaviden 72 saat sonra bile MTDN grubunda hala kontrol grubundan anlamlı şekilde daha iyiydi.
Yani etkisi devam etmiş.
Bir miktar devam etmiş, evet. Etki büyüklüğü dediğimiz bir şey var. Hani farkın pratikte ne kadar önemli olduğunu gösteren bir değer. Bu parametreler için oldukça yüksek bulundu bu değer. Bu da iyileşmenin sadece istatistiksel değil, klinik olarak da anlamlı olabileceğini düşündürüyor bize.
Peki ya ağrı? Ağrı eşiği nasıldı?
Benzer ve dikkat çekici bir sonuçta ağrı basınç eşiği PPT için elde edildi. PPT biliyorsun ağrının ne kadar düşük bir basınçla tetiklendiğini ölçer. Yani PPT'nin artması demek ağrıya karşı daha dayanıklı hale gelmek demek.
Tamam.
MTDN grubu kontrol grubuna göre PPT'yi arttırmada, yani ağrıya dayanıklılığı arttırmada anlamlı derecede daha başarılı oldu. İlginç bir şekilde bu fark özellikle son tedaviden 72 saat sonra yapılan ölçümde çok belirgindi.
Yani hemen değil de sonradan mı ortaya çıkmış?
Evet, yani ağrı eşiğindeki iyileşmenin tam olarak ortaya çıkması biraz zaman almış gibi görünüyor. Burada da etki büyüklüğü yine büyük olarak sınıflandırılmış, yani önemli bir fark.
Anladım.
Ancak Madalyonun bir de diğer yüzü var tabii. Araştırmacılar iki grup arasında maksimal izometrik kas gücü Fmax ve boyun hareket açıklığı ROM açısından istatistiksel olarak anlamlı bir fark bulamadılar.
Aa, İlginç, yani güçte ve hareket açıklığında fark yok mu?
Anlamlı bir fark yok. Yani evet, her iki grupta bu alanlarda zamanla biraz iyileşme gösterdi ama kuru iğnelemeyi eklemek tek başına manuel terapiye kıyasla ekstra bir güç artışı veya hareket açıklığında ekstra bir iyileşme sağlamadı bu çalışmaya göre.
O zaman şöyle özetleyebilir miyiz? Kuru iğnelemeyi manuel terapiye eklemek, kasların o rahatsız edici gerginliğini, yani tonusunu ve sertliğini azaltmada, bir de ağrıya karşı dayanıklılığı arttırmada tek başına manuel terapiden daha üstün görünüyor.
Evet.
Ama iş kas gücünü arttırmaya veya boynun daha fazla dönmesini sağlamaya gelince, bu çalışmaya göre iğne eklemenin belirgin bir ek faydası olmamış, doğru mu anlıyorum?
Çok güzel özetledin, tam olarak bu. Şunu da eklemek lazım tabii, manuel terapinin kendisi de zaten etkili bir yöntem. Çünkü kontrol grubu da, yani sadece manuel terapi ve sahte iğne alanlar da zamanla iyileşme gösterdi. Ve hani klinik olarak da önemli olabilecek ekstra bir fayda sağladı. Özellikle o kas sertliği ve ağrı eşiğindeki iyileşmenin 72 saat sonrasına kadar devam etmesi de etkinin bir miktar kalıcı olabileceğine işaret ediyor olabilir.
Evet.
Burada gerçekten düşündürücü olan nokta bence özellikle ağrı eşiğindeki PPT, bu belirgin iyileşmenin neden tedaviden hemen sonra değil de 72 saatlik bir gecikmeyle ortaya çıktığı meselesi. Bu ilginç.
Peki bu sonuçları nasıl yorumlamalıyız? Neden kuru iğneleme, tonus, sertlik ve ağrı eşiği üzerinde ek bir etki yaratırken güç ve hareket açıklığında yaratmadı? Yani altında yatan mekanizmalar farklı mı işliyor acaba?
Muhtemelen öyle, evet. Kuru iğnelemenin etki mekanizması iğnenin doğrudan o tetik noktaya girmesiyle başlıyor. Bu durumun kas içinde lokal düzeyde bir dizi biyokimyasal ve nörofizyolojik değişikliği tetiklediği düşünülüyor.
Nasıl değişiklikler mesela?
Şöyle ki, örneğin ağrı kesici etkisi olan bazı kimyasalların endorfinler gibi salınımını uyarabilir, tetik noktadaki o anormal elektriksel aktiviteyi bir nevi resetleyebilir ve merkezi sinir sisteminde ağrı algısını değiştiren düzenlemeler yapabilir.
Daha çok sinirsel ve kimyasal yani.
Aynen. Manuel terapi ise daha çok mekanik etkiler üzerinden çalışıyor gibi. Dokuları elle mobilize ederek, belki yapışıklıkları açarak, kan dolaşımını bölgesel olarak artırarak etki ediyor.
İkisini birleştirdiğinizde ne oluyor? Hem iğnenin yarattığı daha spesifik biyokimyasal ve nöral etkileri, hem de manuel terapinin daha genel mekanik ve dolaşımsal etkilerini bir arada kullanmış oluyorsunuz. İşte bu sinerji, özellikle ağrı ve kas gerginliğiyle doğrudan ilişkili parametrelerde tonus, sertlik, PPT daha güçlü bir sonuç vermiş olabilir.
Peki güç ve hareket açıklığı neden farklı?
Güç Fmax ve hareket açıklığı ROM ise biraz daha farklı dinamiklere bağlı. Maksimal güç üretimi daha çok sinir sisteminin kası ne kadar etkili bir şekilde kasılmaya teşvik edebildiğiyle, yani nöral aktivasyonla ve kas liflerinin kendisiyle ilgili.
Anladım.
Hareket açıklığı ise eklemin kendisi, eklem kapsülü, bağlar gibi yapıların esnekliği veya kısalığı gibi daha çok yapısal faktörlerden etkileniyor. Şimdi kuru iğneleme doğrudan bu nöral aktivasyonu artırmayı veya eklem kapsülünü esnetmeyi hedeflemez. Ana odak noktası ağrı ve kastaki lokal gerginliktir. Bu yüzden bu çalışmada güç ve hareket açıklığında belirgin bir ek fayda görülmemesi fizyolojik olarak aslında beklenen bir durum olabilir. Her terapinin kendine özgü bir etki profili var diyebiliriz.
Tabii her çalışmada olduğu gibi burada da bazı kısıtlılıklar vardır mutlaka.
Elbette.
Örneğin katılımcı sayısı 30 kişi dedin, nispeten az sayılabilir. Ve sadece bölgesel düzeydeki sporcuları içeriyor. Belki daha elit seviyedeki sporcularda veya daha fazla katılımcıyla farklı sonuçlar görülebilir miydi acaba?
Olabilir, evet.
Bir de takip süresi var. Yani son ölçümün tedaviden 72 saat sonra yapılması uzun vadeli etkileri, yani haftalar veya aylar sonraki durumu görmek için yeterli değil tabii. Bu noktaları da akılda tutmak gerek sanırım.
Çok doğru bir nokta. Bu sınırlılıklar sonuçların genellenebilirliğini bir miktar kısıtlıyor tabii ve bulguları yorumlarken dikkate almak lazım. Ama yine de bu çalışma tasarımıyla, RCT, körleme ve net bulgularıyla mevcut bilgi birikimine önemli bir katkı sunuyor bence.
O zaman özetlersek?
Özetle şunu söyleyebiliriz. Dövüş sporcularındaki akut boyun ağrısı tedavisinde manuel terapiye kuru iğneleme eklenmesi, kas tonusunu ve sertliğini azaltmada, ayrıca ağrıya dayanıklılığı PPT arttırmada tek başına manuel terapiye kıyasla anlamlı derecede daha üstün görünüyor. Fakat kas gücü veya hareket açıklığında benzer bir üstünlük sağlamıyor.
Peki, bu bilgiyi cebimize koyduk diyelim. Pratik anlamı ne? Yani sen bir fizyoterapist veya antrenörsen ya da diyelim ki boyun ağrısı yaşayan bir sporcuysan, bu çalışmadan nasıl bir ders çıkarmalısın? Tedavi seçimini nasıl etkilemeli bu bilgi?
Güzel soru.
Şöyle bir çıkarım yapabilir miyiz belki de?
Eğer öncelikli hedefin kaslarındaki o rahatsız edici gerginliği ve sertliği gidermekse ve özellikle ağrıyı azaltmaksa, manuel terapi ile kuru iğneleme kombinasyonunu, yani MTDE'yi düşünmek mantıklı olabilir. Çünkü çalışma bu alanlarda kombine tedavinin daha etkili olduğunu söylüyor.
Mantıklı, evet.
Ancak diyelim ki ana hedefin kas gücünü geri kazanmak veya boynunun hareket kabiliyetini arttırmak. Bu durumda bu çalışmanın sonuçlarına bakarak sadece manuel terapide yeterli olabilir gibi duruyor. Kuru iğneleme eklemek bu spesifik hedefler için belirgin bir ek fayda sağlamadığına göre belki de iğne gibi daha invaziv bir işleme gerek kalmayabilir. Yani tedavi planı kişinin spesifik sorununa ve neyi hedeflediğine göre kişiselleştirilmeli gibi. Ne dersin?
Kesinlikle katılıyorum. Tedavi her zaman hedefe yönelik olmalı. Bir de üzerinde düşünmeye değer hani o ilginç bulgu vardı ya, ağrı eşiğindeki PPT, belirgin iyileşmenin neden tedaviden hemen sonra değil de 72 saat sonra ortaya çıktığı meselesi.
Evet, o gecikme ilginçti.
Çalışma bunun mekanizmasını tam açıklamıyor tabii. Acaba diyorum kuru iğnelemenin tetiklediği ağrı modülasyonuyla ilgili merkezi sinir sistemi düzeyindeki adaptasyonlar mı zaman alıyor? Yoksa iğnelemenin başlattığı lokal iyileşme süreçleri, örneğin inflamatuar yanıtın düzenlenmesi gibi faktörler mi 72 saat sonra daha belirgin hale geliyor? Bu gecikmeli etki ağrı fizyolojisi ve tedaviye yanıt mekanizmaları açısından gerçekten ilginç ve daha fazla araştırılması gereken bir soru işareti bırakıyor bence. Kafa yormaya değer bir konu.
Kesinlikle. Eğer bu konuyu daha detaylı okumak, metodolojinin ayrıntılarına veya istatistiksel analizlere göz atmak isterseniz, sevgili dinleyicilerimiz Adrian Kużdzał ve meslektaşlarının Journal of Sports Science and Medicine dergisinde yayınlanan Combination of Manual Therapy and Dry Needling Effectively Improves Acute Neck Pain and Muscular Tone and Stiffness in Combat Sports Athletes, a Randomized Controlled Study başlıklı orijinal makalesini inceleyebilirsiniz.
Evet, kaynak orada.
Makalenin tam künyesi ve erişim bilgileri bu bölümün açıklama kısmında bulunacak.
Oradan ulaşabilirler.
Bugün bizimle birlikte bu bilimsel çalışmayı derinlemesine incelediğiniz için teşekkür ederiz. Spor bilimi, fizik tedavi ve performansla ilgili benzer analizlerden haberdar olmak isterseniz kanalımızı takip etmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın diyelim.
Takipte kalın.
Bir sonraki analizimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.